Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size süper bir haber vermek üzere bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi 1000 aboneye ulaştım ve 1000 aboneye özel bir çekiliş düzenliyorum arkadaşlar. Bu 1000 aboneye özel çekilişe nasıl katılacaksınız? Bugün bu videoda bunu anlatacağım. Tabi ödüllerden bahsedeceğim. Fakat öncesinde son 200-300 abonede bana destek olan Brawler Harun'a da çok teşekkür etmek istiyorum. Brawler Harun'un YouTube kanalının linkini de açıklamalarda bulabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalımın linkini de açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan ödüllerin ne olduğunu ve nasıl çekilişe katılacağınızı anlatmaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ödüllerden ve yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Yani şartlardan. Gördüğünüz gibi 1000 aboneyiz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen kanal sayfasında sağ üst köşedeki abone ol butonuna tıklayıp bir kere kanala abone oluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar hemen Discord sunucuma geçiyorum. Discord sunucuma girip çekiliş kanalına geliyorsunuz. Bakın burada. Hoş geldiniz bölümünün altında çekiliş kanalına geliyorsunuz. Bakın burada giveaway var. Yani giveaway çekiliş demek arkadaşlar. 3 kişi 50 liralık play kod. Evet, 3 kişi 50 liralık play kod veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 24 Mart'ta sonlanıyor. Şu ana kadar 14 kişi başvurmuş. Buraya ben başvurmuştum sanırım test etmek için. Bakın buraya tıklamanız yeterli. Buraya tıkladığınız anda katılıyorsunuz. Zaten üzerine geldiğinde de katılımcıların bir kısmını gösteriyor. Yapmanız gereken bu. 24 Mart'ta burada arkadaşlar sonuçlar yayınlanacak. Siz de oradan takip edebilirsiniz. Videoyu bitirirken herkese iyi şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.